Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Geliyor Mucu. Geliyor Mucu. Geliyor Mucu. Geldim geldim Müco geldim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saat sabahın çok erken saatlerinde. Bugün çok güzel bir balık almaya gideceğiz. İthalattan yeni geldiler. Dün akşam geldiler. Dükkana indirildi. Ondan sonra dükkan kapatıldı. Şimdi de biz o balıkları arkadaşlar herkesten önce seçmek için tam şafak saatinde gideceğiz. Şimdi ağamı bekliyorum. Beni almaya gelecek. Abi izliyorum şu an balıklarımı. Ağamın gelmesini bekliyorum. Efsane efsane Oscar'lar, efsane efsane astronotlar geldi. Yani beyaz astronot hiç hiç görmemiştim. Bilmiyordum da varlığını. Efsane bir balıkmış. Onları birazdan görmeye, almaya gideceğiz. Size şöyle bir kamerayı değiştireyim de karşı taraftan benim balıklarımı bir göstereyim sabah sabah. Efsane görünüyor balıklar. Hadi günümüz güzel geçsin. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık oturuyorum. Abi balıklarımı izliyorum. Ağa gelene kadar, geldiği zaman Pet Shop'a gideceğiz. Buranın bir ilçesine gideceğiz. İlçesinde çok güzel bir, dediğim gibi astronot gelmiş. Astronot alacağız. Arkadaşlar aslında bu bıçak balığı ilk önce oraya gidebilirdi. Ama orada almamış o Pet Shop'un sahibi. Demiş ki bu kadar büyük balığı nasıl satacağım falan. Arkadaşlar o almamış. Ben de Nevşehir merkezden aldım bıçak balığını. Şimdi de Oscar'ı almak için yola çıkacağız. Ağamı bekliyorum. Acayip derecede de üşüyorum. Yeni uyandım. Kafamı yıkadım. Kendime geleyim dedim. Abi şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Bıçak balığımız gerçekten çok manyak görünüyor. Maşallah var. Balığın gözleri bir enteresan arkadaşlar. Balık çok orijinal bir balık. Acayip görünüyor.
Arkadaşlar şunu fark ettim. Bıçak balığı gözü parlıyor. Challenger'ların da pardon. Pegasus'ların arkadaşlar gözü kırmızı gösteriyor. Kamerada acayip bir değişik olay. Abi şuna bir bakar mısınız maşallah ya. Challenger'larımız da güzel. Karınları doymuş mu ben anlamadım ki. Otomatik makine büyük ihtimalle yem attı mı atmadı mı bilmiyorum ama şu an daha erken. Şu an yemi atmamış olması lazım. Hani atsaydı 3-5 yem görürdüm, parçalarını görürdüm diye düşünüyorum ama herhalde daha makinamız günün ilk yemini vermemiş balıklarımıza. Abi gözümü açamıyorum. Ama çok güzel bir şey yani balık için bu saatte uyandık, gideceğiz. Bakalım. Birazdan yola çıkarız. Ben ufaktan kaçıyorum. Birazcık balıklarımı izleyeyim. Birazcık balıklarımla takılayım. Ondan sonra yola çıktığımızda yine beraber devam ederiz arkadaşlar videoya. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım gençler. Herkese günaydın.
Arkadaşlar balık almaya gidiyor ağamla birlikte. Ağam bas ağam bas, yetiştir bizi. Yeni ithal balıklar gelmiş. İthalleri almaya gidiyoruz.
Yavaş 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 50 ile gidiyoruz. Yavaşla ama.
Yanlaya yanlaya gidiyor. <laughs>
Vallahi 80 olsun hadi.
İyi, iyi, iyi. Arkadaşlar balık için sabah sabah yollara düştük, görüyorsunuz. Daha kargalar bokunu yememiş derler bizim orada.
Ortalıkta sis de var.
Ortalıkta sis var. Balıklarımızı almaya gidiyoruz. Heyecanlıyız. Yarış yapıyoruz arkadaşlar.
Kar yağıyor.
Bizim bir arkadaş daha var. O bizden önce giderse şerefsiz anasını satacak, en iyilerini toplayacak. <laughs> Umarım buradan Alp'e meydan okuyoruz. İnşallah ondan önce varırız. Yoksa Aa tamam.
Ana hadi nasıl alacağız? Yol görünmüyor oğlum.
Aha tamam, 20'ye düştük, biz varamayız daha gayrı. Yandık arkadaşlar, yandık.
Evet arkadaşlar balıklarımızı getirdik. Balıklarımız geldi. Abi çok güzel balıklar aldık getirdik. Birazdan sizlere göstereceğim, açacağım. Akvaryumumuz şu anda gayet güzel bir durumda. Balıklarımızı gönderebiliriz. Yalnız yine salyangozlar bir ortaya çıkmış. Arkadaşlar bizim bu salyangozlara acilen bir operasyon yapmamız lazım. O salyangozları toplamamız lazım. Ciddi manada artık göze batıyorlar. Çok saçma sapan bir şey oldu. Akvaryumun her tarafı <laughs> salyangozdan. Artık bıktım bu salyangozlardan ya. O yüzden arkadaşlar bizim bir şeyler yapmamız lazım. Gençler şimdi balığımızı size bir göstereyim. Gerçekten çok özel, çok güzel bir balık. İlk defa gördüm. Oscar'ın beyazı da varmış. Artık bir astronot balığımız da oldu. Arkadaşlar astronotun gidip de normal klasik olanını almadım. Klasik olan da vardı. Dedim ondan alacağımıza hani değişiklik olsun. Normalde pek olmayan, pek karşılaşmadığımız bir türünden aldık. O 15 tane gelmişti arkadaşlar. Toplamda 12 tane aldık. Ben 2 tanesini aldım. Diğerlerini de bizim arkadaşlar neyim aldı. 3 tane tek kaldı aldığımız yerde. Abi gerçekten balıklar çok güzel maşallah. Beyaz beyaz astronotlarımız, şimdi size göstereceğim.
Şöyle görünüyor mu? Abi gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Abi akvaryumumuzda bizim çok fazla siyah ve gri balık olmuştu. Yani bizim aslında bu tarz bir balığa ihtiyacımız vardı. Hani böyle beyaz beyaz bir balığı gerçekten ciddi ciddi ihtiyacımız vardı yani. Abi her taraf siyah falan balıklar olmuştu. Şimdi bunları bir şuraya koyalım. Tekerle yine yapmak çok zor olacak ama şöyle acaba şuradan kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Ben kesin geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balıklarımızı salıyoruz. Yalnız benim elimde kolonya var. O yüzden pek bir suya dokunmayacağım. Şöyle şimdi de suya dokunmadım. Sadece direkt poşetinden tuttum, kaldırdım. Elimde şimdi kolonya sıkmıştım. Oradan geldik diye hani koronadır moronadır ne olur ne olmaz diye. Elimi her ne kadar biraz yıkamış olsam da biraz sıkıntı. O yüzden elimizi suya bugün sokmayacağız. Balıklar nasıl görünüyor abi? Gerçekten çok hoş görünüyorlar. Çok güzel görünüyorlar. Yani beyaz beyaz. Birazdan akvaryuma koyduğumuz zaman çok çok daha güzel olacaktır. Çok çok daha güzel görüneceklerdir. Yine bunların da arkadaşlar gözleri kırmızı, desenleri altın renginde, gold renginde desenleri var. Güzel balık ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yalnız bir tanesi niye yan yatıyor gibi benim bir canımı sıkmaya başladı. Hemen bir an önce biz buraya bir hava verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşılamamız başladı. Balıklarımızın da keyfi yerine geldi. Şöyle hemen bir netleştireyim, sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi tabii içinde oksijen olan hava, su gelince iyi oldu. Balıklara da şimdi iyi geldi. Daha aşılamamız gerçi yeni başladı da. Arkadaşlar biz bunu ne yaparız biliyor musunuz? Bu kova dolana kadar bir bekleriz. Acaba tek kova mı aşılasam, iki kova mı aşılasam onu şu anda tam olarak bilmiyorum ama belki sadece bir kova da aşılayabilirim. Abi çok güzel görünüyorlar. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Akvaryum içinde daha da güzel olacaktır. Sarı ve beyaza kaçan bir rengi var arkadaşlar. Abi özellikle ben bunları size şey yapacağım. Siz söyleyin. Bunun desenlerini falan çekerim. Abi bayağı bir güzel desenleri neyim var. Ama şu erkek olan birazcık hoşuma gitmeyen şekilde duruyor. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum yani. Şöyle biraz havadan tutayım da suyun içerisine arkadaşlar hava girsin. Şöyle yapalım da içine biraz hava girsin. Ne kadar yukarıdan tutarsak arkadaşlar içerisine daha çok hava girer. Abi bıçak balığımız gerçekten çok güzel orada duruyor. Akvaryumuna alıştı. Artık gördüğünüz gibi aşağılardan yüzüyor. Geçen geldiği zaman biliyorsunuz şu sol yukarı taraftaydı. Gördüğünüz gibi artık aşağı taraflarda takılmaya başladı. Challenger'larımızın zaten keyfi yerinde. Ha, bu arada arkadaşlar bu salyangozların çıkmasının sebebi şimdi aklıma geldi. Büyük ihtimalle otomatik yemleme makinesi yem atmıştır akvaryuma. O saati geldi çünkü. Yem atıldı diye bu salyangozlar çıktı. Yoksa toprağın altına girerlerdi diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle evet, karınları da falan şişmiş balıkların. Tabi göremedik hani bıçak balığı bizim yem yedi mi yem yemedi mi ama Abi bıçak balığı da dümdüz bir balık abi. Yani şeyi de göremiyoruz hani yem yedi mi yemedi mi, karnında bir şey şişlikte fark edemiyoruz. Değişik bir balık. Vallahi bilemiyorum o yedi mi. Pegasuslar yemiş, Challenger'lar yem yemiş. Gayet güzel, her şey yolunda gidiyor. Oscar'larımızı da aşılıyoruz. Abi Oscar'lar şu anda bir durgun duruyorlar. İlk defa beslediğim bir balık. Daha tam olarak ben de bunlar hakkında bilgiye hakim değilim. Öğrendiğim zaman zaten sizlere bir bunların detaylı bir bilgi videosunu da çekerim. Her balığın, misal veriyorum bıçak balığı hakkında, Pegasus hakkında, Challenger hakkında, Oscar hakkında arkadaşlar sizlere birer bilgi videosu da çekebilirim. En yakın zamanda isterseniz öyle bir şey de yapabiliriz. Şimdilik aşılamamızı yapıyoruz. Vallahi çok hoşuma gittiler arkadaşlar. Hani size oradayken göstermek isterdim de zamanımız pek yoktu. Pet Shop'u pek çekemedim. O yüzden gösteremedik ama şöyle söyleyeyim, diğer Oscar'larda kuyruklarda siyahlıklar vardı. Bunlarda yok. İnşallah olmaz da, inşallah çıkmaz da diye düşünüyorum. Göreceğiz artık. Bir aşılamamızı yapalım arkadaşlar, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, aşılamamız bitti. Artık balıklarımızı göndereceğiz. Yalnız benim astronotlar bir yan yatıyor. Acayip derecede korktum, inşallah ölmezler diye. Mesaj attım bizimkilere, dedim bu astronotlar yan yatıyor falan. Meğerse arkadaşlar bunlarda öyle bir durum varmış. Yani yan yatıp öyle de duruyorlarmış. Vallahi korktum arkadaşlar. O yüzden ben bir an önce bunları alacağım şimdi. Akvaryuma atacağım. Beni biraz ürküttüler gerçekten. Ha çok tatlı balıklar, çok güzel balıklar ama <laughs> ya alışık olmadığım bir tür olduğu için ciddi ciddi bir 3,5 oldum yani. Şöyle bir ufaktan göstereyim sizlere. Ondan sonra hemen balıklarımızı akvaryuma koyacağız. Abi maşallah gerçekten çok çok güzeller. Hemen akvaryuma gönderiyorum. Abi benim şurada da bir boşluk var. Balıkları zor böyle atıyorum akvaryuma. Heh, düştü mü ikisi de? Tamamdır. İkisi de iniş yaptı. Şimdi arkadaşlar bir inceleyelim bakalım. Durumlar ne? Ne örüyorlar, ne örecekler, ne yapacaklar? Erkek olan, erkek olduğunu tahmin ettiğimiz olan arka tarafa gitti arkadaşlar. Ön tarafta dişimiz var. Bir çarpılma falan var mı? Özellikle onu merak ediyorum. Onu şu anda inceliyorum. Balıklar çok küçük abi. Yani şöyle söyleyeyim. Daha bayağı bir zamanları falan var ya bunların. Hani erkek güzel boyda ama dişisi küçük. Ha amacımız zaten üretmek değil arkadaşlar. O da ayrı konu zaten. Üretmeyi falan düşünmüyorum. Benim asıl amacım bir büyüsünler, görsel oluştursunlar. Güzel bir görüntü versinler. Asıl amacım o benim. Yalnız abi çok tatlı duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle bir içerinin ışığını kapatayım, öyle bakayım. Abi astronotun beyazı da bir ayrı oluyormuş. Demek abi bunların beyazı da var abi. Vallahi bilmiyordum. Oo, astronot gitti, köpek balıkları kaçıyor.
Şöyle bir ışığı açayım odanın. Abi gerçekten güzel oldu. Hani renk kattılar ama şu da var ki çok ağır hareket ediyorlar. Challenger'lar kadar böyle çok hızlı hareket etmiyorlar. Bu arada akvaryumun da her tarafı salyangoz olmuş anasını satayım. O da ayrı bir dert. Bıkmışız bu salyangozlardan. Yemin ediyorum salyangozlardan bıkmışız ya. Abi ne yapsak ne etsek bir yere kadar temizleyebiliyoruz. Ondan sonra geri her tarafı kuşatıyorlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi akvaryumun yine her tarafında salyangoz var. Abi küpün üstünü bile doldurmuşlar. Kumun üstünde zaten dolu. Görüyorsunuz ya, her tarafta salyangoz var. Şu taraftan bir Oscar'larımızı çekmeye çalışayım. Hazır güzel de bir görüntü varken burada. Abi bunlarda da bir gözde bir parlama oluyor. Zaten bıçak balığını anlatmaya gerek yok. O hayvanın gözü tamamen zaten böyle ışıl ışıl ışık gibi parlıyor. Şöyle bakayım Oscar'ları biraz daha yakından hani detaylı olarak sizlere göstermeye çalışacağım. Desenleri falan şu şekilde. Abi güzel bir balık. 46 santim 45 santimlere giden bir balık. Ha kolay kolay büyüyen bir balık değil bu. Hani şöyle söyleyeyim size, bir yılda anca 26 santimlere falan geliyor. Hani bu Pegasuslar gibi falan değil. Pegasuslarda durum nasıl? Hani bir yıl verdiğin zaman Pegasus'a o 45 olarak 50 santim olarak sana geri dönüyor ama Oscar'larda bu onun yarısı kadar, 25 santim kadar. Gerçi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Oscar'lar hani maksimum 46 kadar 45 santime kadar giderken Challenger'lar 2,5 metreye kadar gidiyor. Yani oranladığınız zaman Oscar boyutuna oranla çok çok daha hızlı büyüyor. Bunun erkeği nerede abi? Erkeği karşı tarafa gitmiş. Erkeğini bir inceleyelim. Erkeğimiz hemen şurada. Erkeğimizin de desenleri bu şekilde. Yo yo, erkeği bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar. Yani erkeğin hoşuma gitme sebebi şöyle, yani boyut olarak ciddi manada güzel büyük bir boyutu var. Artık dişimizde bir ayak falan bunun boyutunu yakalar diye ümit ediyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten renk tonu falan çok güzel. Ya beyaz Oscar olması, beyaz astronot olması çok güzel bir şeymiş ya. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir şey var. Bunların iki tane adı var bildiğim kadarıyla. Kimi Oscar diyor, kimi astronot diyor. Oo, balıkların evinde kovalıyor. Balıkları falan da kovalıyor arkadaşlar. Şimdi de Pegasus'u mu kovalayacak? Ne olacak? Abi bu da sert bir balık. Gördüğünüz gibi bu da ciddi manada sert bir balık. Abi beyaz beyaz güzel oldu la. Yani hoş durdu akvaryumda. Bizim böyle bir beyaza ihtiyacımız varmış ya. Şuna bakar mısınız? Çok güzel salına salına gidiyor. Oo, bıçak geldi, bıçak balığı geldi. Abi bıçak balığında şöyle bir izlenim var. Abi tarihi öncesi <laughs> canlılar gibi duruyor. Şuna bakar mısınız? Birazcık da size bıçağı göstereyim mi?
Şuna bak arkadaşlar, gerçekten muazzam bir görüntüsü var ya. Arka kuyruğunun sallayışı var ya, yani abi yılan mı desem, arovana mı desem, yani öyle değişik bir izlenim, hissiyat oluşturuyor balıkta. Ya bir de böyle ürkütücü karanlık bir balık gibi, biliyor musunuz? Yani almanızı gerçekten çok tavsiye ederim. Abi bu da çok muazzam boylara gidiyor. İnşallah o boyutlara geldiğinde görürüz. Anam lepistesimiz, lepistesi yiyecek mi? Lepistesi yiyecek mi acaba? Acaba lepistesi yiyecek mi? <laughs> Lepistesimiz yine firari. Abi o lepistes var ya, ölümsüzlük iksirini içmiş. Hiçbir şekilde kimse ona sataşmıyor, kimse onu umursamıyor. Hayır abi, ben var ya, yani şöyle olsa, onu mecburiyetten buraya koymuş olsam, yani sıkıntılar olsa da buraya koymuş olsam bu sefer kesin yerlerdi ama hani ehli keyif kaldığı için <laughs> gözüne de bakmadığımız için hayvan yaşıyor. Eğer ki hani gözüne baksak, dikkat etsek, üstüne düşsek kesin ölür. Birisi yer. Birinin öğününe girerdi yani. Yalnız abi dişi çok güzel bir pozisyonda duruyor şu anda. O yüzden bayağı güzel göründü. Renk tonu, desenleri falan bayağı bayağı iyi görünüyor şu anda. Maşallah abi, şu anda Oscar'ın tam olarak rengini aldık ya. Gerçekten şu an tam olarak abi kırmızı kırmızı gözlü. Ben önceden arkadaşlar bunun siyah gözlü olduğunu zannediyordum almaya gitmeden önce. Lan bir gittim bir baktım kırmızı gözlü balıklar. Yani aşırı derecede hoşuma gitti kırmızı gözlü olması. Abi yani siyah olmasındansa böyle bir rengi açıkçası kırmızı göz çok çok daha güzel gidiyor diye düşünüyorum. Hani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama <laughs> yine oradan yaratık balığımız bize bakıyor. Yaratık ya, bildiğin tam bir yaratık ya. Aşağıda arkadaşlar bizim nelerimiz var. Hemen görünüyorlar onlar da. Tül kuyruk arkadaşlar, çöpçülerimiz var. Onlar tabi ileride burada olmaz. Onları ileride çıkartmamız gerekir ama şu an için bir sıkıntı falan olmuyor. Bu balıklarla birlikte bakabiliyoruz. Hani ne zaman onlar sıkıntı olur? İşte balıklar onları yutabilecek kadar boyutlara gelirlerse, hani nereden baksan challenger'ların bir 20 santime gelmesi lazım ki o boya daha bir 7 santim var. 7 santimde ne zaman arkadaşlar olur? Daha 2 ay kadar biz bu çöpçülere falan bakabiliriz. Onu da size söyleyebilirim çok rahatlıkla. Abi erkek vatozumuz akvaryumu keşfetmeye başladı. Ha şu da var arkadaşlar. Bir bıçak balığı, bir Pegasus, bir Challenger gibi korkak olmadı. Hani ne bileyim bir pısma falan olmadı bu balıkta. Hani geldiği andan beri yüzüyor, görüyorsunuz zaten. Ortalıklarda böyle gezmesi gerçekten hoşuma gitti. Ne bileyim hani diğerleri gibi bir alışma sürecine falan girer diye düşünüyordum açıkçası. Bu arada arkadaşlar şunu da şöyle söyleyeyim size. Tabii bu video tam olarak ne zaman yüklendi, size ne zaman gösteriyorum bilmiyorum ama ben bu Oscar'ları bıçak balığını aldığım gecenin sabahında aldım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Akşam bıçak balığını aldım. Sabah da arkadaşlar Oscar'ları getirdim. Tabii siz bunu aralıklarla izlediğiniz için hangi gün izlersiniz onu tam olarak bilemiyorum. Abi şurada çok güzel de bir vatozum var. Onu da göstereyim size. Cüce vatozum var. Bıyıkları falan gayet güzel şekilde büyüdü. Şöyle onu da daha detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Bıyıkları falan görünüyor. Arkadaşlar maalesef bunun dişisi gitti ya. Bunun dişisi öldü. Sebebi de arkadaşlar yanık kaldı. Pek gelişememişti. O yüzden maalesef rahmetli oldu. Aa, ben bunu erkek zannetmiştim lan. Ama şu da var arkadaşlar. Misal veriyorum ben iki tane de erkek alabilirdim. Aslında hani alsam mıydım diye de düşünüyorum açıkçası ama ulan dedik belki ileride bir ürerler falan. O yüzden bir dişi bir erkek alayım dedim. Bunları biliyorsunuz binlerce yavru birden yapıyorlar. Bizim Alp üretiyor. Hani 45 santim balıkları, 40 santim balıkları olan arkadaşımız. Birçok da videosunu çektim onun kanalında da. Kanalımızda da var. Abi şu pipoyu almamız lazım bu akvaryumdan birinci olarak. Birinci işimiz bence şu pipoyu almalıyız. Ondan sonra şu kumu abi bir şekilde temizlememiz lazım. Şu kuma bakar mısınız? Geçenlerde çok güzeldi, bembeyazdı. Şu anda ulan tamamen siyah görünüyor ya. Yani salyangozdan geçilmiyor akvaryum ya. Biz abi bu arada yemleme saatini ne yapmışız ya? Ona ben bir bakayım. Onu ben de unuttum da. Bir öğlen 12'de atıyor. Akşam 4.30'da atıyor. Bir de sabah 8'de atıyor. He arkadaşlar zaten şu an saatimiz kaç? Saat 10, 2 saat önce yem atmış. 3 saat önce yem atmış. O yüzden bu salyangozlar böyle dışarıda geziyor. Yoksa bu kadar dışarıda da olmazlardı diye düşünüyorum ya. Ana şurayı kapatmayı unutmuşuz lan. Orayı da kapattık. Yem durumumuza bir bakalım. Abi yem gitmiyor lan. Yem bayağı iyi la. Yani bitmiyor yem. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar ben artık videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi Pegasus hakkında, Challenger hakkında, Oscar, bıçak balığı hakkında her birine ayrı ayrı arkadaşlar bir böyle açıklama, bilgi videosu vereceğim sizlere. Hani nerede yaşar, nasıl bir yaşar, özellikleri nedir, kavga durumu nedir, etçillik durumu nedir, bunlar hakkında arkadaşlar ben de birazcık bilgi araştırayım. Ondan sonra sizlere böyle detaylı güzel bir video yapacağım her biri hakkında. Onlar niye karşı karşıya durdular? Bir acayip derecede bir karşı karşıya durdular. Bir şekil şekil birbirlerine baktılar. Bıçakla arkadaşlar erkek astronot. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Erkek astronot bir ayrı duruyor ya. Hani erkek olmasının da arkadaşlar bir şeyi var tabi. Artısı var. Abi tamamen tüm yüzgeçlerini falan açmış. Bir artist artist duruyor. Yalnız bana bu şeyi çok benzetti ya. Şeyi çok hatırlattırdı. Siz söyleyin. Beyaz zebra balığını arkadaşlar aşırı derecede bir benzettiriyorum. Beyaz ve boyutundan dolayı.
Gerçi ama şöyle söyleyeyim, onun tüyleri arkadaşlar, yani tül kısımları bu şekilde değil. Yani o bildiğiniz tülsüz normal klasik bir ciklet oluyor ama bu tül yönüyle ondan ayrılıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Motorlarımızın durumuna da şöyle bir göz atayım bu arada. Motorlarımız da gayet güzel, temiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.